Osman. Onu buradan götürmemiz lazım. Bak. O konuşursa birçok şeyi çözeriz. Anlıyor musun? Birçok cinayeti önleyebiliriz.
Sait. Yerine dön.
Komutanım.
Sait. Yerine dön. Marş.
Osman. Ne hissettiğini biliyorum. Ama onu canlı ele geçirebilirsek...
Komutanım orada bir şey var.
Nasıl? Nasıl bir şey var?
Bu kadın bir şey bekliyor komutanım. Yoksa böyle durmazdı. Orada bir şey var.
Necla var. Sen çekil. Biz sana zaman kazandıracağız.
Hayır, buna hiç gerek yok.
Necla komutan. Bize verilen talimatlar bu şekilde. Çekil. Heval. Bizi yakalasalar bile konuşsak da bir şey olmaz. Ama sen konuşsan o zaman her şey değişir. Git hadi. Git.
Kadın yardım çağırmış.
Geceyi köyde geçirmesinden belliydi komutanım.
Komutanım vakit kazanmaya çalışıyorlar.
Ne?
Vakit kazanmaya çalışıyorlar komutanım. Küpeli kaçacak.
Ne yapalım Osman? Bunları aşıp kadının peşine düşemeyiz ya.
Kademeli çekiliyorlar komutanım.
Kaçıyor. Lanet kadın kaçıyor.
Osman! Osman!
Komutanım yine gidiyor Osman Kanat.
Çıkma! Dur! Kimse meclisinden çıkmasın! Koruyun onu! Hareket ettirmeyin kimseyi! Ateş! Ateş!
Ulan yine Osman Kanat.
Gidecek tabii emmoğlu. Ne dedim ben size? Sonuna kadar gidecek.
Otur oraya. Yok öyle.
Ne yapıyor bu ya?
Ya hakikaten çok ayıp etti komutanım ya.
Sus lan sen de. Sevzek.
Kaçamayacaksın Küpeli. Sen bittin. Sen Mahmut'u vurduğun gün bittin.
Komutanım, çekildi bunlar.
Kaç zayiatları var?
İkisi etkisiz komutanım. Geriye kalanlar da birkaç kişi.
Tamam. Kademeli olarak sol tarafa, sol çapraza. Osman Uzman'ın gittiği yöne. Yavaş, yavaş! Acele yok!
Osman hala görünürde yok komutanım.
Onu bulmamız lazım Halis. Herif koşarak gitti. Biz o tempoda gidemeyiz. Emniyet almamız lazım. Neredesin bu Osman? Neredesin?
Geberteceğim lan! Geberteceğim seni!
Bağır bakalım Küpeli. Bağır. Ama beni durduramayacaksın.
Gelsene! Korkuyorsun değil mi ha? Gel gel! Bak! Ben buradayım, gel! Korkuyorsun ha? Korkuyorsun. Lanet herif.
Küpeli! Yolun sonu geldi. Çık dışarı. Çık lan!
O elindekini bırak da öyle görüşelim istersen.
Ben kadın dövmüyorum Küpeli. Prensibim değil.
Makinalı senin adamındı değil. Ona iyi bir mermi kullandım.
Kes sesini.
Hedef tahtası gibiydi. Uzak mesafeden vurdum ama sesi gayet netti.
Yeter ulan. Yeter artık, yeter, yeter, yeter. Mahmut! Mevzine dön! Sakla kendini! Yeter artık! Yeter artık ulan! Mahmut! Mevzine dön! Saklan! Yeter! Yeter!
Çoğunda duyarım o sesi. Ama senin makinalı da daha bir yakındı sanki.
Bitti artık Küpeli.
Devlet de geliyor bak. Şimdi ne yapacaksın?
Osman dur. Osman. Yapma.
Sizi o mağarada gebertmeliydim ben. Seni, Diyarbakırlı'yı ve ihtiyar babanı. Üçünüzü de.
Mahmut? Oğlum ne işin var? Bu da mı sizden? Evet baba. Karakoldan. Ah Mahmut, ah!
Bu nereden çıktı şimdi?
Kampı gözetliyordu yukarıda.
Başka kimse var mı?
Yok.
Doğru mu söylüyor?
İleri unsurlar da hareket bildirmedi evvel. Bu yalnız gelmişe benziyor.
Sen yalnız mı geldin?
Evet.
Firar mı ettin?
Hayır.
Ya?
Hiç. Öyle geldim işte.
Başka kimse olup olmadığını tekrar kontrol edin. Hadi.
Başka kimse yok. Biz komutanımla ikimiz yeteriz.
Atın şunu da oraya. Konuşturalım.
Selamünaleyküm.
Mahmut senin burada ne işin var?
Yok bir şey komutanım.
Oğlum senin burada ne işin var diye sordum ya.
Vallahi yok bir şey komutanım. Öyle geldim.
Lan herife bak ya. Sanki geçerken uğradım dermiş gibi yok bir şey komutanım diyor ya.
Osman. Yapma. Osman. Hesap vereceğiz, bunu unutma.
Sen bir korkaksın. Duydun mu? Sen bir korkaksın.
Komutanım.
Osman tahrik ediyor. Onun oyununa gelme.
Seni geberteceğim ben. Duydun mu? Geberteceğim seni.
Kes sesini artık.
Hepsini kandırdın sen. Nihan'ı, Mürsel Ağa'yı ve bana savaş ilan ettin. Ama bu savaşı kaybedeceksin uzman. Ben seni geberteceğim. Önce seni geberteceğim. Sonra yanındaki kızı da geberteceğim.
Osman gel ulan Osman. Hayır. Hayır alın şunu be. Al. Muharrem. Kelepçe.
Tamam Osman. Bitti. Eline bakalım.
Ben seninle savaşmadım. Ama sen benim kanımı istedin. Benim kanım pahalıdır Küpeli.